Selamünaleyküm kıymetli dostlarım. Ben bir yolcum kanalına inşallah hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda Şaban ayının faziletiyle alakalı inşallah konuşup bununla alakalı bir sohbet yapacağız. Malumunuz artık Recep ayını bitirdik ve yine 3 ayların ikincisi olan Şaban ayına inşallah kavuşmuş bulunmaktayız. Biliyorsunuz Şaban ayı da yine mübarek 3 aylardan bir tanesi. İnşallah Recep ayında biz güzel bir şekilde değerlendiren kullardan olmuştur. Peki Şaban ayında neler yapacağız? Şaban ayında hangi ibadetleri yapacağız? Veya Peygamberimiz neler yapardı? İnşallah bugün bu sohbetimizde bunları konuşmaya gayret gösterelim. Efendimiz Recep Allah'ın ayı, Şaban benim ayım, Ramazan da ümmetimin ayıdır diye bir hadis-i şeriflerinde buyurmaktadır. Buradan da Şaban ayının Efendimizin ayrı bir özelliği, ayrı bir dikkat ettiği bir ay olduğunda buradan inşallah anlayabiliyoruz. Bu hadis bize aslında burada çok şeyleri gösteriyor. Yani burada bu üç ayların kendilerine has özelliklerini, güzelliklerini ve faziletini de belirterek bu mevsimin müminlere bir fırsat olduğunu Rabbim Peygamberimiz burada bize inşallah söylüyor. Yine bu Şaban ayında Efendimiz biliyorsunuz 3 aylar duasını her gün okumaya gayret gösteriyor. Neydi bu? Hatırlayalım değil mi? Allah'ım Recep ve Şaban'ı hakkımıza mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır. Bu duayı her gün yüzer kere okuduğu söylemekte. İnşallah biz de yine Recep ayında olduğu gibi Şaban ayında da bu tesbihi her gün inşallah okumaya gayret gösterelim. Yine Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştur ki Recep şehrullah'tır, Şaban benim, Ramazan'da ümmetim ayıdır. Yine başka hadiste yine aynı ifadenin geçtiğini buradan arkadaşlar anlayabiliyoruz. Yine Efendimizin buyurduğuna göre bu Recep ve Ramazan ayları arasında öyle faziletli bir aydır ki insanların çoğu bundan gafildir, bunu bilmezler. Bu öyle bir aydır ki ameller alemlerin Rabbine bu ayda yükseltilir. Bu nedenle ben de oruçluyken amellerimin yükseltilmesini severim. Yine Savm 70'te geçen bir hadis. Yine buradan Efendimizin Şaban ayına verdiği önemi de anlamış oluyoruz. Yine Efendimizin bir hadisinde Şaban benim ayımdır, ayrıca Şaban günahları temizleyendir buyurarak Şaban ayının kadrini yüceltmiştir. Onun özelliğini, ne kadar önemli olduğunu burada bizlere anlatmıştır arkadaşlar. Evet, yine bir ayette şöyle geçiyor. Şüphesiz ki Allah ve melekleri o peygambere çok salat ederler. Ey iman edenler, siz de ona salat edin. Tam bir teslimiyette selam verin. Ahzab 56'da geçiyor. Yine bu ayetinde Şaban'ın nazil olduğu söylemekte. Burada bir gördüğünüz gibi burada Efendimiz salat etmekten bahsediyor. İnşallah bizler de bu Şaban ayında elimizden geldiği kadar bol bol Efendimiz'e salat selam getirmeye inşallah çalışalım arkadaşlar. Yine Enes bin Malik'in rivayetine göre sahabe efendimizin yaptıklarını inşallah şimdi anlatmaya çalışalım. Burada yine sahabe-i kiram efendilerimiz Şaban'ın hilalini görünce Kendilerini Kur'an-ı Kerim okumaya verirler. Çokça ve devamlı olarak salatü selam getirirlerdi. Buradan anlıyoruz ki inşallah bizler de elimizden geldiği her gün Kur'an-ı Kerim okumaya devam etmeliyiz ve yine mümkün olduğu kadar her gün Efendimiz'e salatü selamlar getirmeye inşallah gayret göstermeliyiz. Çünkü sahabe Efendimiz yaptığı gibi bize inşallah yapmaya çalışalım. Yine diyor ki ticaretle uğraşanlar borçlarını öderler. İşte senelik hesaplarını toplarlarmış bu aylarda. Zenginler mallarını, zekatlarını hesap eder. Yine yardım muhtacı olanlara bu zekatlardan paylarını verirlermişti. İhtiyaçlarını almalarını sağlarlarmıştı. Onların sıkıntılarını giderirlermişti. Yine valiler, hakimler de mahkumlar görüşür. Onların bazılarını affedip tahliye ederlermişti. Bakın burada gördüğünüz gibi herkes kendi üzerine düşeni yapmaya çalışmış arkadaşlar. Bizler de elimizden geldiği kadar bu aylarda etrafımızdaki insanlara faydalı olmaya çalışalım. İnşallah bu aylar yaptığımız ibadetlerin bir sevapları belki de kat ve kat fazlası bizlere Rabbim tarafından nasip olacaktır. Yine bu aylar Efendimiz sahabe-i kiramlar Kur'an'a yönelmeleri üzerinde hakikaten çokça durulmalıdır. Yani burada Kur'an bu önemli bir özel. Yani Kur'an okumak çok önemli bu aylarda. Müminlere şifa olarak Kur'an'la dolmak, onun öğütleriyle doymak mümin için en büyük bir gıdadır. Bunu zaten biliyoruz değil mi? Kur'an-ı Kerim biz müminler için bir gıda vesilesi. Biz Kur'an-ı Kerim'le hayatımızı düzene sokuyoruz inşallah ve onu hayatımıza tatbik etmeye çalışıyoruz. Yine damarlarına dolaşan kanın her zerresi Kur'an nuruyla devran eden müminde diyor. Göz kulak onun ışığıyla görüşür, işitir. Akıl fikir onun pırıltısıyla yolunu bulur. Müminlerin irfanı, firaseti Kur'an-ı Kerim'le açılır. Bundan dolayı Kur'an'ı inşallah öğrenmeye, eğer bilmiyorsa öğrenmeye ve onu devamlı okuyup yine ayetlerinde hayatımıza tatbik etmeye inşallah bizler gayret gösterelim. Bu zaten bir müminin en temel vazifesi. Bunu zaten biliyoruz arkadaşlar. O yüzden bizler de bu Şaban ayında her gün elimizden geldiği kadar bir cüz okuyabiliriz. En az bir cüz olmak üzere okuyalım. Ve bu ayında inşallah faziletinden faydalanmış olalım arkadaşlar. Yine Efendimizin bu Şaban ayında çokça oruç tuttuğu söylenmektedir. Efendimiz Ramazan dışında iki kere arka arkaya 2 ay oruç tutmadığı, yani bu Ramazan ve Şaban dışında tutmadığı görülmemektedir. Şaban'ın tamamını oruçla geçiren Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'dan sonra en faziletli oruç hangisidir diye sordukları zaman ona Şaban ayı diye cevap vermiştir ve yine şunu eklemiştir. Şaban Ramazan'ı karşılamak içindir. Gerektiğinde onu 30'a tamamlayınız. Yani eğer gücü yeten varsa Şaban ayında oruçla geçirmeye inşallah gayret göstersin. Bunu burada Efendimiz bizlere öğütlemiş oluyor. Biz de inşallah onun ümmeti olarak elimizden geldiği kadar sağlık durumumuz el veriyorsa bu ayda oruçlu geçirmekte inşallah fayda var. Bunu görüyoruz. Yine Şaban içerisinde malumunuz Berat Gecesi bulunmakta. Şaban ayının 15. gecesinde inşallah yine bu da Şaban ayının için ayrı bir güzellik, ayrı bir kurtuluş vesilesi. Yine Zeyd oğlu Usame radıyallahu anh şöyle buyurmakta. Ya Resulallah, sizin Şaban ayında tuttuğunuz kadar hiçbir ayda oruç tuttuğunuzu göremiyorum dediğimde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Bu Recep ve Ramazan ayları arasında öyle faziletli bir aydır ki insanların çoğu bundan gafildir. Bu öyle bir aydır ki ameller alemler Rabbine bu ayda yükseltilir. Bu nedenle diyor ben de oruçluyken amellerimin yükseltilmesini severim. Dediğim gibi inşallah bizler de oruç tutarak Rabbimize daha da yakın olmaya çalışalım arkadaşlar. Dediğim gibi bu ay her şeyle dolu dolu geçirilmesi gereken bir ay. Yani Kur'an-ı Kerim okuyarak, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bol bol salatü selam getirerek, yine bu ay özel tesbihler var. İşte ilk 10 gün yapmamız gereken inşallah Ya Latif, Ya Rezzak, Ya Atikar Rigab. Bunlar inşallah her 10 günde bir, günde 100'er kere okumaya gayret gösterelim. Yine efendim 3 aylar boyunca okumuş olduğu tesbihi inşallah her gün okumaya gayret gösterelim. Burada yine Şaban ayında yapılacak amelleri özetlersek şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine çokça salavat getirmeye çalışalım. Yine Ramazan gelmeden önce tövbe istiğfarla Ramazan için hazırlık yapmış olalım. Yani Ramazan ayına günahlarımızı arınmış şekilde inşallah girmeye çalışalım. İbadetlerimizi daha da arttıralım. Ramazan ayındaki ibadetlerimizi bir ön hazırlık şeklinde olsun. Yine Şaban ayı Ramazan'ın müjdesi olmakla birlikte için hayırlı bir gece olan Berat Gecesi'nde barındırmakta. İnşallah bu geceyi de güzel bir şekilde değerlendirmeye çalışalım. Yine bu aylarda nefis muhasebesini yapalım. Yani biz ne yapıyoruz? Rabbimizin ne kadar yanındayız? Nasıl Rabbimizin ne kadar uyuyoruz emirlerine, yasaklarına? Bunları inşallah bir düşünüp ona göre kendimize çeki düzen vermeye çalışmalıyız. Yine kendimiz ve ailemiz içinde ve tüm ümmeti Muhammed içinde bol bol dua edelim. Onların kurtuluş için, tabii önce kendimizin ve ailemiz için, sonra tüm ümmeti Muhammed için dua edelim ve Rabbim inşallah dualarımızı bu güzel günlerin yüz hürmetine kabul edecektir diyelim arkadaşlar. Dediğim gibi bu Şaban ayı önemli bir ay. Yani 3 ayların artık ikincisi ve Ramazan'a en yakın olduğumuz anlar.
Bizlere birer işte Müslüman olarak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yaptığı gibi bu aylarda güzel bir şekilde değerlendirmeye çalışalım. Bu anların bir daha geleceğinin biliyorsunuz garantisi yok. Belki bu son berat gecemiz, son Şaban ayımız, bunu bilemiyoruz. O yüzden her günümüzü en son günümüz olarak, anımız olarak değerlendirmeli ve hayatımızı ona göre yaşamalı ve ona göre kendi çeki düzen vermeliyiz arkadaşlar. İnşallah bizler de Şaban ayını güzel bir şekilde hep birlikte değerlendirmeye inşallah çalışalım arkadaşlar. Rabbim 3 ayları en güzel şekilde değerlendiren kullarından eylesin bizleri diyelim. Yine sizden ricamız, eğer kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmanızı istiyoruz. Videomuzu beğenmenizi ve mümkünse yorumlar yapmanızı istiyoruz. Ve yine bu videolarımızı diğer dostlarınızla paylaşırsanız çok seviniriz. İnşallah bu konuda bizlere destek verirsiniz. Bir sonraki videomuzda tekrar inşallah görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.